Hoş geldiniz beş kişi arkadaşlar. Bugün sizlerle Half-Life'ın ikinci bölümüne devam ediyoruz. İlk bölümde en son burada kalmıştık. Bu canavarları öldürmedik. Mermimiz yoktu çünkü. Burada bırakmıştık. Şimdi bunları es geçeceğim. <clears throat> Bunları hiç ellemeyeceğim. Kalsın olarak kendi halini takılsınlar. Ee, buradan üste çıkıyorduk galiba. Buradan bir devam ki. Çıkamıyorum. Ha, çıktım. Buradan buraya el fenerimizi açalım da be. Öyle ilerleyelim. Bu parçalansa, heh, tamam. Şimdi burada bir şey vardı ya. Nerede ki o? Bekle. O heh, buldum. Allah Allah Allah. Gel lan. Allah Allah Allah. Allah. Heh, tamam, öldürdük bunu. Bunu çalıştırdık. Şimdi o geri geldiğimiz borudan da geri devam edeceğiz. Konuşamadım bir türlü. Nerede? Buradaymış. Bu borudan devam edeceğiz. Bir mermi bulursak çok güzel olacak. Bayağı işime gelir açıkçası. Çünkü mermimizi kullandık, bayağı sıfır oldu. Şöyle devam edelim. Şimdi bunu bekleyecek saat. Gelsin de gitsek. Bayağı da yavaş geliyor ya. Tamam, şu kutuları bir kıralım. kırk beş tane, kırk beş zırh, kırk beş tane demeyeyim de kırk beş zırh. İyi. Burada bir yerde bir şey çıkıyor muydu? Hop. Aa, mermi çok güzel, çok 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 güzel. Tamam, şimdi bunu kullanmayacağım. Bayağı da yavaş gidiyoruz ya. Tamam. Şu mermileri bir alabilirsem. Şunu da bir al. Heh. Allah. Hadi bir kolay gelsin abi. <clears throat> Ben şunu bir alayım gideyim. Şimdi bunu da mı öldürmemiz gerekecek? Bunu da öldürdük, geçelim. Bu borudan devam ki. Allah. İlerleyemiyoruz baba. Tamamdır. Sağdan mı soldan mı? Soldan. Soldan devam ki. Sesler çok gerici ya. Allah, sakin lan. Bunlar yok olmadığı sürece ilerleyemiyoruz. Çok saçma.
Zaten doksan dokuz yapımlı oyun. Ne bekliyoruz ki yani? Tamam. Bu mu geliyor? Tam bunu es geçiyorum. Hiç ellemeyeceğim onu. Bunlara dokunmayacağım. Allah. Korktum lan. G-Man. Neredesin? Selamun aleyküm. Tamam. Hop sakin abi. Bir çık bakayım sen. Pompalı tüfeğimizi alalım. Mermilerimizi şey, canlarımızı alalım. İşte pompalı tüfeğimizi aldık. Şöyle biz şunu bir öldürelim mi? Bir mermiyi doldur. Şöyle. Heh. Öyle artık. Heh. Bir şarjörü boşalttım ya. Bayağı sıkıntı. Aa, burayı sevmiyorum. Burada düşebiliyorum. Ondan dolayı bir save'imi alacağım. Burada düşebiliyorum çünkü ara sırada. Sıkıntı olmasın. Düşersem hoş olmaz. Burada bir tane abi vardı. O da düştü. Tamam. Hoppa. Burada da bir tane bug vardı. Onu deneyeceğim. Bir olursa. Ha, gitti. Düzeltmişler onu. Burada Heavy suit'imizi, suit'imizi dolduralım. Canımızı da bir fullleyelim. Full artı full gidelim. Şimdi burada bir aksiyon olacak. Bakalım. Bunlara yakalanacağız illa da. Hadi be, yakalandık ya. Oha lan, ne oluyor? Onlara yakalanmasaydım iyi olurdu. Oo. Şu a. Böyle böyle ilerlemek, ilerlemek zorundayım. Şu an tam patlayıcının yanındayım ya. Çok sıkıntıdayım. Çok iğrenç bir durumdayım. Şöyle pompalıyı çıkart. Al lan sana. Tamam. İşimiz kolaylaştı. Allah. Aniden çıkmayın oğlum ya. Allah. Patlamayalım. Burada bir şey çıkıyor muydu? Çıkıyordu. Çıkmaz olur mu? Çıkar tabii ki de. Abi mermi dolduruyorum, mermi dolduruyorum. Elleme beni be. Bir elleme ya.
Şuraya nasıl gidiyorduk ya? Buraya gitmenin bir yolu vardı da hatırlamıyorum hiç. Ee, patlayıcı var. Hayda. Bir dakika, tamam. Bunlara takılmadan. Hayır hayır hayır. Heh, tamam. Yürüseydi, buna gelseydi bunlar aktif olacaktı. İşime gelmez. Abi sıkıntı, koş. Arkamdan geliyorlar, sıkıntı. Çalıştı çalıştı çalıştı, koş. Oo. Tam buralara geldik. Ona basmazsanız sevinirim. Oo. Hayır. Allah. Hayır ya. Hayır ya. Böyle bir şey olamaz. Neyse. Böyle, böyle şeyler olabilir. Tamam. Burada bir kaydımızı alalım abi. Uğraşmayalım sonra. Uğraşıyoruz. Uğraşmaya değmez. Allah, hadi lan. Şunu bir indirmek istiyorum cidden. Uğraşmak istemiyorum. Ölüyorduk. Of. Öl artık ama. Öl. Bir dakika, kolsuzluğum tuttu. Şaka maka yine mi geldin abi? Tamam. Bu kısma geldik. Şöyle. Bastık mı? Oba. Güzel, tamam. Burayı sakin sakin hallettik. G-Man. Yine bir G-Man. Aman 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 aman. Buna bir basmazsak. Ne oldu, bir şey oldu. Ses geldi az önce. Hop. Tamam, şimdi ben burada pompalı çekmem lazım. Çünkü evet, ben burada bir susuyorum. Al lan sana. Mükemmel sahne. Hop lan, sakin lan. Allah, bomba attı. En sevdiğim sahnelerden birisiydi. Tamam. Bir dolduralım mermisini. Pompalımızın da mermisini dolduralım. Az çünkü. Ondan sonra bunu zaten mermisi başka yok. Başka gelelim şöyle. Bir kaydımızı alalım. Burada bir sıkıntı çıkıyordu çünkü. Bir olay molay karışıyordu etraf. Ne olur ne olmaz. Evet, geldik fasulyenin faydalarına.
Burada olaylar karışıyor. Biraz safe ilerlemek istiyorum. Mermi attı ya. Bomba attı. Bomba attı. Şöyle bekle. Direkt sıkıp öldürmeden istemiyorum beni. Tamam, öldüremedi. Tamam, bunu hallettik. Tamam, buna mermileri çıkıyor dedim, aynen çıkıyor. Tamam. Allah. Nerede, nereden ilerliyorduk abi? Buradan mıydı ya? Aa dur, şurada heavy şey var. Can var. Bunu da alalım. Şöyle ilerle baba. Ha, dur bunları geç. Tamam, takılmadan geçtik bunlara. He. Bunlara basarsak diye ben bir önlemimi alayım. En baştan başlamak istemiyorum. Allah! Aa, mermi doldur, mermi doldur, mermi doldur. Ha. Korktum. Cam bitti ya. Çık. Çık ortaya. Gitti ya. Çıksanıza siz bir. Hop. Combo te- Aa öldü. Aa bomba attı, kaç. Gel lan buraya. Çıksana abi sen bir. O öldü. Ona mefta. Bir mermimizi tazeleyelim. E, tabancamızın mermisi de varmış gerçi. Ben niye kullanmadığım hiçbir fikrim yok. Tamam neyse. He, sen mi varsın burada? Bunu başka bir yerde yok sanki, yani göremedim. Zaten sıkmadı kimse. Devam ki. Allah lan oğlum. Korktum lan. He, düştüğümüz iyi olmuş zaten. Buradan mermi de bulduk. Tamam. Mermi de bulduk zaten. Düştüğümüz iyi oldu yani. Nereden gidiyoruz? Ha dur, şurada mermi vardı, onları da alalım. Unutmadan. He can. Aa canımız yetmiş kalmış. Ne olur ne olmaz onu da hallettik. Bir dakika lan, biz buradan gelemedik mi zaten? Bir dakika, kafam karıştı.
Allah lan, ne oluyor lan? Bomba atma oğlum ya. Korkak mısınız lan? Oha, iki tane atmışlar. Oğlum atmayın ya. Atma lan. Hop gel lan. Aa, mermi kalmadı. Mermi atıyordu şey, bomba atıyordu en sona. Biz buradan aşağı nereden ineceğiz ya? Yol varmış ki buradan. Görmemişim ben. Tamam. Şurayı bir halledelim. Oba gel. Çık yukarı baba. Bir kaydımızı alalım. Bol bol kayıt alacağım. Çünkü sorunlar oluşabiliyor, bug'lar oluşabiliyor her an. Bir yere takılıyorsun, bütün save gidiyor. Öyle sorunlar, öyle sorunlar oluşmasını istemiyorum. Sakin. Ne oluyor? He, burada hiç uğraşmayacağım. Hatta şöyle bunny hop yapabiliyorsam bunny hop yaparak geçeceğim buraya. Yapamadım, vazgeçtim. Bekle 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 bekle, in aşağı, tamam. Tamam. Burayı da böyle geçtik. Uğraşmanıza gerek yok yani onlarla. Buradan da buradan ilerliyoruz galiba. O zaman biz burada bırakalım arkadaşlar. Üçüncü bölümde buradan devam edelim. Allah lan, ne oluyor? Bir şeyler geliyor. Burada kalsın, save'imi aldım. Buradan devam ederiz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.